Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'deki bütün Prime dönemindeki hassasiyetleri, butonları gizli açarak yapıyorum. Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Siz böyle jiroskop yapıyorsunuz değil mi? Yarınız böyle böyle. Jiroskop dediğiniz zaman bir kere hastayım biraz. Böyle yapacaksınız. Bir tarafı daha baskılı. Mesela bu tarafı böyle, böyle. Mesela bu tarafı böyle. Böyle daha çok içerisine gitmiş. Siz böyle yapıyorsunuz. Benim yaptığım gibi. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Şimdi size gösteriyorum hassasiyetlerini. Lens böyle. Gördüğünüz gibi. Lens böyle. Evet, kamera hassasiyeti böyle. Böyle. Jiroskopum da böyle. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar. Buton özelliklerim böyle. Böyle. Grafikler böyle. Ama da eskiden şöyle kullanıyordum ama yaptım onu. Arkadaşlar. Kontroller böyle. Temel kontrollerim. Bu arada arkadaşlar size çok önemli bir şey diyeceğim. Şunu kapatın. Nişan alırken kamera dönüşü. Onu kapatın. O çok kötü. Evet, buralarda böyle. En önemlisi zaten gelişmiş kontroller. Bakın. Ben bunu ayırarak kullanıyorum. Böyle. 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 Burası da böyle. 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 Gördüğünüz gibi böyle. İş özelliklerini açmıyorum. Ters jiroskop da zaten yarı kişide açık değildir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu gösterdim. Biraz da oyun silmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben nasıl oynuyorum biliyor musunuz? Mesela arkadaşlar. Mesela Toki'de. Mesela burası Toki. Mesela 4 kişi üstümüze geliyor arkadaşlar. <coughs> Siz neredesiniz? En üst katta. Arkadaşlar Toki'de yapacağınız şey en üst katta beklemek. Çünkü adamlar gelirken böyle vurmanız daha kolay olur. Yani. Ama arkadaşlar mesela vuramıyorsunuz, onu yapamıyorsunuz. Bir dakika. Şuraya. Şuraya.
Niye çıkmıyor? Ha. Dur arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Biraz zor yapıyorum. Arkadaşlar onu ben oradan yapıyordum da. Şimdi yapamıyorum lan. Niye takılıyorum? Telefonum kötü ya. Arkadaşlar şuradan çıkıp da yapabilirsiniz. Lan. Evet, gördüğünüz gibi yaptım. Sonra arkadaşlar burada böyle beklersiniz. Geldiğinde adam gözünü çıkartabilirsiniz falan filan.
Marked a location.
Ama benim gibi düşünmeyin böyle. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela arkadaşlar onu da yapamıyorsunuz. Tek yapacağınız şey burada beklemek. Burada hatta. Şöyle bekleyeceksin. Gelecek. Görüyorsunuz.
Marked a location.
Sonra arkadaşlar diğerini orada kal, biraz bekleyeceksin. Tam kaldırırken atlayacaksın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Seviliyorsanız cansınız. Allah'a emanet. Lan. Arkadaşlar Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.